Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu gördüğünüz çok şık örgü modelini çalışacağız. Arkadaşlar yapımı oldukça keyifli. Ben bebe ipiyle ördüm. Sizler dilediğiniz ip türüyle rahatlıkla örebilirsiniz. Orta kalınlıkta bir bebe yünü kullandım. Hemen tersini de göstermek istiyorum ve kullandığım tığı da göstermek istiyorum. Şöyle üç milimlik tığ ile ördüm. Sizler elinize yatkın herhangi bir tığ ile örebilirsiniz. Nerelerde kullanabiliriz derseniz özellikle bebek battaniyeleri, çantalar, yelekler, daha benim şu an aklıma gelmeyen bir sürü örgü modelinde kullanabilirsiniz diyorum. Ve hemen çok fazla lafı uzatmadan hemen bu güzel modelin yapımına geçmek istiyorum. Evet arkadaşlar, yine e, bebe ipiyle başlıyorum. Birden sihirli halka yapacaktım. <laughs> Bu ara çok yaptık. Normal zincirle başlıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç. Parmağımın kusuruna bakmayın. Yine evde yara bandı bulamadım kapatmak için. Evet. Tığımın başını üç zincir çektim. Tığımın başını doladım. İlk çektiğim zincire batırıyorum. Ve üçlü trabzan yapıyorum. Önce bir, sonra iki, iki çekerek üçlü trabzan yaptım. Şuraya bir yuva yapmış olduk. Şimdi on zincir çekeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tekrar tığımın başını doluyorum ve bir, iki, üçüncü zincire batırıyorum ve yine üçlü trabzan yapıyorum. Önce bir ilmek, sonra iki, iki kapatarak üçlü trabzanımı yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tığımın başını doluyorum. Yine üçüncü zincire bir, iki, üçüncü zincire battım ve üçlü trabzanımı yapıyorum. Bu şekilde devam ederek istediğiniz uzunluğa gelene kadar bu şekilde örmeniz gerekiyor. Benim için üç tane motif yeterli olacak size göstermem için. Şimdi ben sonuna geldim. Bir zincir çektim ve yuvamın şöyle ortasına batırıyorum ve bir sık iğne yapıyorum. Burada bir, iki, üç zincir çektim. Tığımın başını doladım ve çekti, çektiğim zincirle beraber beş tane ikili trabzan yapıyorum. üç oldu. dört ve beş.
Araya iki zincir. Tekrar tığımın başında doluyorum. Tekrar aynı yuvamın içine bu sefer dört tane ikili trabzan yapıyorum. Başta ve sondaki trabzanlarımız beş, diğerleri bu sırada dört olacak. Evet, dört tane ikili trabzanımı yaptım. bir, iki, üç, dördüncü zincire başını dolamadan batıyorum ve sık iğne yapıyorum. Beşinci trabzanımız da bu zincir olmuş oluyor. Hiç zincir çekmiyorum. Tığımın başını doluyorum. Hemen önümdeki yuvaya battım. dört tane ikili trabzan. bir, pardon, yanlış yere batmışız. İlmeğin içine batmışız. Şöyle yuvanın içine batacağız. bir, iki, üç ve dört. Bakın beşinci zaten zincirimiz. iki zincir, tekrar dört tane ikili trabzan. bir, iki, üç ve dört. Bakın şu zincirimde beşinci trabzanım olacak. bir, iki, üç, dördüncüye battım. Sık iğne yaptım ve sabitledim. Tığımın başında doluyorum. Son yuvamı batıyorum. Aynı şekilde dört tane ikili trabzan yapıyorum. iki zincir. Şöyle şu iplerimizi de arada yürütelim. Buraya beş tane yapıyorum çünkü buradan devamında zincirimiz olmadığı için burada beş tane ikili trabzan. iki, üç, dört ve beş. Hemen şöyle göstermek istiyorum. Bu sıramı bitirmiş oldum. Şimdi burada bir zincir çektim. Modelimi çevirdim. Şöyle hemen ilk trabzanın tepesine batıyorum ve bir sık iğne yapıyorum. Daha sonra birinci değil ikinci trabzanın beline dolayarak sık iğne yapacağız. Hemen şu sakladığımız ipi keselim. Evet. Bakın diğerine battım, beline doladım, sık iğne. Şöyle tek tek trabzanların beline dolayarak sık iğne yapıyorum. Geçişte bir zincir çekiyorum. Diğer tarafa geçtim. bir, iki, üç, dört, beşinci bu demiştik. Bunun da beline doluyoruz. beş. Daha sonra bakın ilk trabzan bunu sayıyoruz demiştik. bir, iki, üç, dört ve beş. Bir zincir, diğer tarafa geçtim. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edeceğim. Evet, ilk sıramız bu şekilde. Diğer sıralar daha da e, aklınıza oturacaktır model. Bakın şuraları unutmuyoruz. Bunları da trabzan olarak sayıyorum. Ve bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyorum. Zaten üç model yaptığım için videoyu kesmek istemiyorum. üç model yapmamın asıl nedeni de bu. Tam manasıyla modeli görmenizi istiyorum, kafanız karışmaması için. Özellikle biliyorsunuz ben <laughs> yeni öğrenenlere biraz hassasım. Tam manasıyla öğrensinler istiyorum. Evet, sonuncuya da e, beline dolayıp sık iğnemi yaptım. Bir zincir çektim, modelimi çevirdim. Yavaş yavaş modelim ortaya çıkıyor. Evet, şimdi burada hemen bir üst sıra için yuvalar oluşturacağız. Şöyle öncelikle bir zincir çektikten sonra şuraya batıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Tığımın başını doladım. Modeller üst üste gelmemesi için bir yarım modelle başlayacağız. Bir tam modelle. Şimdi yarım modelimin yuvasını yapıyorum. İkili trabzan yaptım. İki zincir çekiyorum. Bakın şuraya bir zincir çekmiştik. Zaten yeri belli. Hemen sık iğne ile zincirimi sabitledim. İki zincir. Tığımın başını doluyorum. Bakın iki model arası hemen arkada bakın. Battım. Buraya da bir yuva yapıyorum. Bir ikili trabzan, iki zincir, tekrar aynı yere batırıp bir ikili trabzan yaparak buraya bir üçgen yuva yaptım. İki zincir. Bakın modelin tam tepe noktası ama arkası, önü değil. Arka tarafına batırıp sık iğne ile sabitledim. bir, iki, Liloş iple oynadığı için gelmiyor ip. Evet, tığımın başını doladım. Bakın buraya da bir yuva yapıyorum. Arkaya.
İki zincir, tekrar aynı yere batırıyorum. İkili trabzan. Bir, iki zincir. Bakın buraya değil arkaya batırıyorum. Sabitliyorum. Bir, iki zincir ve bakın başta bir e, yuva yapmıştık. Burada sona da bir yuva yapıyorum. İki zincir, tekrar aynı yere batıyorum ve ikili trabzanımı yaparak bu sırayı bitiriyorum. Şimdi bir zincir çektim, modelimi çevirdim. Tekrar ilk trabzanın tepesine batıp bir sık iğne ile başladım. Burada beş tane zincir. bir, iki, üç, dört, beş. Bu yarım e, modelleri yaptığımız sırada başta ve sonda beş zincir, diğer kalan taraflarda sekiz zincir. beş zincirimi çektim. Bakın tam ortaya batırıyorum. Sık iğne ile sabitledim. Şimdi sekiz zincir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Karşıya geçiyorum. Sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bakın hemen battığımız yerler modellerin tepeleri. Bu şekilde. <clears throat> Yine burada beş zincir. bir, iki, üç, dört, beş ve tam şöyle yuvanın içine batıp sabitliyorum. Bir zincir çektim. Modelimi çeviriyorum. Modelimin ön yüzü. Şimdi yarım modellerimizi çalışacağız. Burada bir, iki, üç zincir çektim. Tığımın başını doladım. Önümdeki yuvaya batıp çektiğim zincirle beraber beş tane ikili trabzan yapıyorum. üç, dört ve beş. Evet. Burada hemen bakın bir alttaki modelin şurada iki zincir çektiğimiz yere sık iğne ile sabitliyorum. Zincir çekmiyorum. Başını doladım. Şöyle göstererek zaten bu sıradan sonra model ortaya çıkıyor. Tığımın başını doluyorum. Hemen önümdeki yuvanın içine yine beş tane ikili trabzan. iki, üç, dört ve beş. iki zincir. Tam bağlantı noktasına mı gelmişiz? Neyse, kaybederiz onu. bir, iki, üç, dört ve beş. Evet, arkada onu da örerek saklamış olduk. Evet. Bakın ne yapıyorduk? Hemen şu alttaki modelin iki zincirlik bölümüne sık iğne ile sabitledim. Başını doladım. Hemen yanımdaki yuvaya battım. bir, iki, üç, dört, beş. iki zincir. Tekrar aynı yuvanın içine batıyorum. beş tane ikili trabzan. iki, üç, dört ve beş. Bakın son modelimin iki zincirlik bölümüne battım, sabitledim. Son yarım bölüme geldim. Bakın yuvam burada. beş tane ikili trabzan. iki, üç, dört ve beş. Hemen şöyle göstermek istiyorum. Biraz elimizle düzeltelim. Gördüğünüz gibi modeli ortaya çıkmak üzere. Şimdi burada yine yaptığımız arkadan beline dolayarak bir zincir çektim. İlk trabzanın tepesine bir sık iğne yapıyorum ve ikinci trabzandan başlayarak beline dolayarak sık iğnelerimi yapmaya devam ediyorum. Bu şekilde hiçbir trabzanı atlamadan devam ediyorum. İlk trabzandan başladım. Sadece bu ayrımlarda bir zincir çekiyorum. Evet. Bu şekilde burada bir zincirim var. Diğer tarafa geçtim ve bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Sıramın sonuna gelmek üzereyim. Son trabzanlarını da beline doluyorum. Bir zincir çekiyorum ve modelimi önünü çeviriyorum. Burada şimdi artık yarım e, Modellik sıramızı bitirdik. Tam modele geldik. Burada tekrar dibine battım. Bir sık iğne yaptım. Bir, iki zincir çekiyorum. Tığımın başını doluyorum. Tam iki modelin ortasına şöyle arka kısmına battım. Buraya bir yuva yapıyorum. İkili trabzan, iki zincir, tekrar aynı yuvanın içine batırıp ikili trabzanımı yapıyorum. Bir, iki zincir. Bakın önde değil arkaya battım. Başını dolamadan sık iğne yaptım. İki zincir, başını doluyorum. Hemen buraya bir yuva yapıyorum. Pardon. Buraya bir yuva yapıyorum. Bir, iki zincir, başını doluyorum. Yuvamı yaptım. İki zincir, arka bölüme battım. Sık iğne. Zaten e, eminim ki kafanızda oturmuştur model. İki zincir çektim ve son yuvamı yapıyorum. Bu sırada tam modeller yapıyorum. Evet. Üçüncü yuvamı da yaptım. İki zincir çekiyorum ve en son sık iğneye battım. Sık iğne ile kapattım. Şöyle göstermek istiyorum. Bir zincir, modelimi çevirdim. Dibine battım. Sık iğne. Burada zincir çekmiyorum. Başını doluyorum ve hemen yuvamın içine batıp bir, ah pardon pardon <laughs> hemen yuvanın içine batmak istedim herhalde. Burada artık arkadaşlar e, az önce dediğim gibi yarım bölümlerde beş, e, diğer taraflarda sekiz sekiz, sonda beşti. Burada yarım e, modelimiz olmadığı için direkt sekiz sekiz zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Kusura bakmayın birden hemen modele geçtim ama bakın sekiz zincirimi çektim. Tam modelin tepesindeki sık iğneyi batırıp sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Diğer modelin tepesine batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Son bakın burada sık iğnem var. Hemen tepesine batırıyorum. Sık iğne ile sabitledim. Bir zincir, modelimi çeviriyorum. Bu sekiz zincirleri unutmayalım. Benim gibi sizler de unutmayın. Hemen dibine battım. Bir sık iğne yaptım. Tığımın başını doladım ve hemen şimdi artık modelime başlayabilirim. Yuvanın içine batıyorum ve beş tane ikili trabzanımı yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. iki zincir. Başını doluyorum. Tekrar aynı yere batırıyorum. Ve beş tane daha ikili trabzan yapıyorum. iki, üç, dört ve beş. Şöyle bakın. Şimdi burada ne yapıyorduk? Hemen bir alt sıradaki modelin hemen iki zincirlik bölümünü batırıp sabitliyorum. Hiç zincir çekmeden hemen önümdeki yuvaya batıp yine beş tane ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Sıramın sonuna geldim. Hemen şuradaki sık iğneyi batıp sık iğne ile sabitliyorum. Şöyle göstermek istiyorum. Her iki tarafı da aynı. Burada tekrar bir zincir çektim. Modelimi çevirdim. Dibine sık iğne ile her zaman başlıyorum. Ve burada ilk trabzandan başlayarak yine beline dolama işlemimizi yapıyoruz. Her sıramız bu şekilde arkadaşlar. Yarım modelimiz de aynı bu şekilde. Tam modelli sıramız da aynı şekilde. Buradaki trabzanları bitirdikten sonra diğer tarafa geçmek için bir zincirimi çektim. Ve ikili trabzanlarım beline dolamaya devam ediyorum. Bu şekilde tığımı sokup sık iğne ile devam ediyorum. Bu geçişte e, zincir çekmiyorum. Direkt geçiyorum. Evet, bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Sıramın sonuna geldim. Bir zincir çekiyorum. Modelimi bitiriyorum ve üçüncü model sıramızda bitirmiş oluyorum. Şimdi bakın bir üst sırada hemen model başlangıcını gösterip bitiriyorum. Çünkü eminim ki model kafanıza oturmuştur. Bakın dibine battım. Sık iğnemi yaptım. bir, iki, üç. Tığımın başını doluyorum. Ve tekrar aynı yere batarak bir ikili trabzan yapıyorum. iki zincir. Bakın modelin arkasına batıyorum. Önüne değil. Sabitledim. iki zincir. Model arasına batarak artık yuvalarımı yapmaya başlıyorum. Bu şekilde genelde iki sıra anlatmayın. üç sıra, dört sıra diyorsunuz. Bu sırayı da başlangıcını göstermek istedim.
Evet, bu şekilde bakın yuvamızın sırasını bitirmek üzereyiz. İki zincir çektim. Arka tarafa batırdım. İki zincir ve son yuvamı yapıyorum. Şöyle şuraya da batabiliriz. Şuraya da batabiliriz. O tamamen size kalmış. Evet, çok güzel bebek battaniyesi olur diye düşünüyorum bundan. Daha önce sanki bu modelin aynısını örmüştük. Ama iki üç renk olarak örmüştük diye hatırlıyorum. Çünkü bu model bana hiç yabancı gelmedi. Daha sonra bakacağım modellerime. yedi yüze yaklaştı videolarımız <laughs> arkadaşlar. O yüzden hepsine tek tek bakıyorum. Bakamıyorum daha doğrusu. Ama bu model bana hiç yabancı gelmiyor. İki rengini örmüştük diye hatırlıyorum. Şimdi de tek rengini örmüş olalım. Yine de bu videoyu bitirdikten sonra bir kontrol edeceğim örmüş müyüz diye. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde. Zaten devamını biliyorsunuz şu ikinci model sırasından. Evet, iplerimin arasında e, kalınlık farkı var. Diğeri lila olan biraz daha kalın gibi geldi. Şu anda elimde etiketleri olmadığı için e, elimde olan iplerle biliyorsunuz yapıyorum. Etiketlerini de maalesef e, saklayamıyorum. Ama farklı markalarla daha yumuşak bir ip, daha sert bir ip. Onu da baştan söylemek istedim. Evet arkadaşlar, bugünlük de bir videomuzun sonuna geldik. Umarım ayrıntılı bir şekilde anlatabilmişimdir. Umarım anlatımımdan memnun kalmışsınızdır diyorum. Ve bugünlük bir videonun daha sonuna geldik diyorum. Tekrardan kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.